Dördüncü günün ikinci videosundan kucak dolusu sevgiler. Sevgili arkadaşım, bugün sözcük türlerinde sıfatlara geçtik. Bu ikinci videoydu bugünkü ve ben inanıyorum ki bu sözcük türlerinde gerçekten soru gelirse yapamayacağım bir soru olmayacak. Haydi o zaman sözcük türlerinde sıfatlarla devam edelim. Şimdi sıfatlarda biz arkadaşım özellikle şunu bileceğiz. Bir ismi belirtiyor veya niteliyor. Yani isminden önce gelmesi çok önemli. Tabi burada bunun biçimini, rengini, sayısını vesaire bildirmesi gerekiyor. Mutlaka isimden önce gelir, ismi niteler veya belirtir. Şimdi bu akşam hangi akşam? Bu akşam eski bir arkadaşım, eski bir arkadaşım, sıfat sıfat, lezzetli bir yemek. Nasıl yemek? Lezzetli ve bir ısmarlayacağım. Hocam bu, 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 bu hepsi sıfat. Alayı sıfat bunların hocam. Demek ki neymiş? İsmi belirtir veya niteler halde olması lazım. Ama şimdi şuraya bak. Hama mı dedim? <laughs> Ama şuraya bak. Radyoda eskiler anlatılıyor. Hocam eğer bir sözcük ek alıyorsa ve bu ek başka anlama getiriyorsa onu, nedir bu? Artık mevcut durumdan çıkmış başka bir sözcük yerine gelmiştir. Eski zamanlar, eski hatıralardaki sıfat eski sıfatken lerler almış, eskiler demiş, isimleşmiş. O zaman bunun adı adlaşmış sıfat. Şu an bunu boş ver ama bunun sıfat olmadığını gör ki ne demek istediğimi birazdan daha iyi anlayacaksın sevgili arkadaşım. Şimdi bu şuraya boşluk var ama burası niteleme sıfatı, tamam mı arkadaşım? Burası niteleme sıfatı. Haydi o zaman bakalım niteleme sıfatı nasılmış? Arkadaşım bir ismin önüne gelen ve onun işte biçimini, durumunu, rengini gösteren sıfatlardır ve nasıl sorusuna cevap verirler. Hocam bahçede pembe gül açmıştı. Şimdi sor bunu, nasıl gül? Pembe gül. Al sana niteleme sıfatı. Pazardan aldığım elmalar çürüktü. Şimdi burada çürüktü. Dikkat dikkat. Elmalar çürüktü. Hocam işte çürük nasıl olduğunu gösteriyor. Ama ismin önünde mi sonunda mı? Hocam ne olmuş bu? Bu ek eylem alarak yüklem haline gelmiş. Buna artık sıfat diyemezsin. Bu çünkü artık isim. Poşetteki çürük elma dersem o zaman bunu hocam babalar gibi sıfat yazabilirsin. Hiçbir sıkıntısı yok, arkanda ben varım. Dikkat! Zarf ile sıfatı karıştırma. Hocam ah bu dikkatler var ya, bu dikkatler. Ne çektik bu dikkatlerden diyorsun. Ama dedim ya sana bir önceki derste de. Dikkatler sınavda zaten soru olarak geliyor karşına. Yeni araban güzel görünüyor. Hangi araba? Özür dilerim. Bir dakika. Ben de bunu grafik tableti. Sizin için grafik tablet aldım biliyor musun?
Sizin için aldım. Yeni araba. Bak buradaki sıfat. Yeni araba. Nasıl araba? Yeni araba. Nasıl görünüyor? Güzel görünüyor. Hocam bu da sıfat dersen gittin. Hocam ismi niteleyen sıfat, fiili niteleyen zarf. Çaktı mı köfteyi? İyi insan lafın üstüne gelir. İyi insan. Bu sıfat. Son toplantı iyi konuştu. Nasıl konuştu? İyi. Bu zarf. Demek ki fiile gelirse zarf, isme gelirse sıfat. Bunu bil sevgili arkadaşım. Şimdi belirtme sıfatlarına bakalım. Bizim için en önemli ve aslında en böyle sorularda karşımıza çıkma ihtimali yüksek yer burası. Çünkü burada ne var biliyor musun? İşaret, sayı, belirsizlik, soru, böyle durumlar söz konusu. O zaman demek ki hangi, kaç, kaçıncı gibi sorulara ben nasıl değil de daha farklı sorular sormalıyım. Hangi, kaç, kaçıncı gibi. O zaman otobüs 40 kişilikti. Kaç kişilikti soruyorum. Gördün mü? 40 kişilikti. Demek ki bu belirtme sıfatı. Birazdan sana türünü söyleyeceğim. Tüm öğrenciler. Hangi öğrenciler? Tüm öğrenciler. Bu da belirtme sıfatı. Hangi bina? Kaçıncı kat? Bak hangi bina? Kaçıncı kat? Bunlar da belirtme sıfatı. Peki hocam bunun türüne gelirsek, yani sen şimdi nitelemeyi anladın. Belirtmeyi de anladın. Şimdi belirtmenin türlerine inelim hadi bakalım. Şimdi belirtmenin türlerine işaret sıfatıyla başlayalım. Adı üstünde hani zamirler konusunu çok sıkça söylemiştim sana. İşaret sıfatı mı işaret zamiri mi diye. Al sana işte isimleri işaret yoluyla belirtmesi lazım. Yani şuradakiler var ya şunlar. Şunlar bir ismin önüne gelmesi gerekiyor. Bu şart. Okul isim mi? Hangi okul? Bu okul. İşaret sıfatı. Gün isim mi? Hangi gün? Öyle gün. İşaret sıfatı. Ama öyleleri bir daha yaşamayacağız deseydi zamirdi. Değil mi? Öyleleri. Veya bunların tarihi bir havası var deseydi zamirdi. Değil mi arkadaşım? Böyle konuşma lütfen. Şimdi bak dikkat dikkat. Nasıl konuşma? Şimdi bir defa bu konuşmak fiil mi isim mi? Buna bir karar verelim. Bu tabii ki de fiil. Konuşma olumsuzu. Böyle mesela kötü konuşma diyor adam. Kötü konuşma. E hocam o zaman fiilin önüne geldiyse bu nedir? Bu zarftır hocam. Lütfen burada şu tuzağa düşme. İşaret sıfatından sonra virgül. Yani bu işaret sıfatından sonra araya virgül konulduysa bu zaman o artık zamirdir, sıfat değildir. Şimdi şuna bak. O köyden ayrıldı. Şimdi hangi köy? O köy. Sıfat mı? Sıfat. Hocam o köyden ayrıldı deseydim kim? O Ahmet. O zaman bu zamir artık. Fark ettik mi aradaki ince detayı? Bu çok önemli. Bence bunu kaptın. Ben inanıyorum kaptın. Şimdi bak buraya. Örneklerle devam edelim. Kitaptaki öbür sorular. Hangi sorular? Öbür soru. Neredeki soru? Kitaptaki soru. Bunlar hep ne? Sıfat.
Genç kız bunu çözmüş. Hangi kız? Nasıl kız? Genç kız. O zaman ben burada sıfat mı? Bu sıfat. Peki bu genç kız niteleme sıfatı değil mi? Tabii bu arada. Öbür soru ne yapıyor? Bak diğer soru diyor. Hangi soru? Bak bu belirtme sıfatı. Bunu çözmüş. Neyi çözmüş? Soruyu çözmüş. Hocam bu zamir ama öbürlerini çözememiş. Öbür soru deseydi sıfattı ama öbürlerini dediği zaman sorunun yerine geçtiğinden bu da zamir. Gördük mü hocam? Çok önemli ama sen bunların hepsini çatır çatır yapacaksın. Sayı sıfatları. Hocam bir ismi sayı yoluyla belirtmesi lazım. Adı üstünde 4 çeşidi var bunun. Ne var? İşte efendime söyleyeyim isimlere sorulan kaç, kaçıncı, kaçta, kaç, kaçar kaçar gibi sorulara cevap verir. Şöyle hızlıca sana göstermekte fayda var. Takım 3 yedek futbolcu ile sahaya çıktı. Kaç? Kaç? Asıl sayı sıfatı. 3. Gördün mü? Asıl sayı sıfatı. 3. katta yangın çıkmış. Hangi kat? 3. kat. Sıra sayı sıfatı. Incı, inci, uncu, üncü görürsen sıra sayı sıfatı. Bu da asıl sayı sıfatı. Ha yani bu sayı sıfatı, bu da üleş şey diyorlar. Sıra, yani sıra sayı sıfatı. Hani kaçıncı olduğunu göstermesi bakımından biz bunlar arasında böyle bir ince bir fark olduğunu bilelim. Peki %1 ihtimalle yaşayabilir. Hocam burada da kesir sayı sıfatı var. Yani yüzdelik vermiş bak. Görüyor musun? %1, onda 1, %80 gibi. Ama ikişer misket aldık bakkaldan. Üleştirme yani paylaştırma gibi. Hani ikişer ikişer yiyin, üçer üçer zıplayın gibi. R, R, ikişer misket. Bu da üleştirme sıfatı. Demek ki hocam sen şuraya bir tekrar böyle bir göz gezdireceksin ki burayla ilgili bir problemin olmayacak. Çünkü zaten çok basit ama sen bil, kafanı rahat olsun. Dikkat demişim. Topladığımız cevizleri ikişer ikişer paylaştık. Şimdi güzel kardeşim. Hocam ikişer ikişer sen sıfat dedin ya. Üleştirme sıfatı dedin. Ben de sınavda sıfat yaptım. Senin suç dersen doğru değil. İftira. Vallahi iftira. Hocam ben sana dedim ki ama isimden önce gelir. Buradaki fiil fiilden önce geldiğine göre bu ikişer ikişer her ne olursa olsun hocam zarf. 8'in katlarını söyle bakalım. Şimdi burada bir şey var mı? Yani sana burada işte üleştirme, asıl sayı, sıra sayı bir şey var mı? 8'in katlarını söyle bakalım. Burada herhangi bir şey yok. Burada yani sıfata dair herhangi bir durum yok değil mi? O zaman demek ki ben ille de böyle kat, oran, sayı dediğim zaman sıfat olmak zorunda değil güzel kardeşim. Bunu da bildiysek geçelim diğer konumuza, yani belgesiz sıfatlara. Belgesiz sıfat ne demek aslında? Belirsiz sıfat demek. Yani kimin neyin tam böyle açık seçik olmayan anlamında. Yani bu da nedir? Birkaç, çok, pek çok, hiçbir, her, bir takım, bazı, çoğu, birçok, başka, kimi gibidir. Kimi insanlar, şunu bileceğim ben. Hocam insanı buldum. Hangi insan, kimi insan belli mi? Belli değil. Hocam çak buna belgesiz sıfatı. Tamam mı? Sıfatı çak. Birkaç konu. Hangi konu? Yani işte Sıfatlar, zamirler, zarflar sayabilirim ama belli mi? Değil. O zaman hocam bu sıfattır ama kesinlikle belgesiz sıfattır. Tüm öğrenciler. Tamam, tüm öğrenci de kimlerin olduğu yine belli değil. O zaman yine ne var burada? Belgesiz sıfat var güzel kardeşim. Hadi bakalım, bir dikkatimiz daha var. Olmasa şaşardım. Aha, bir tane daha var. Eyvah. O zaman demek ki dikkat edeceğiz. Okula bugün bir ben gelmişim. Ha hocam sen buna bire demiştin ki sayı sıfatı demiştin. Ben de böyle dersin diye hemen çakmışım. Bak dikkati. Kapatmışım. Sadece anlamında kullanılan bir varsa şayet cümlede. Yani okula bugün sadece ben gelmişim dediyse hocam bu nedir? Edattır. Al sana işte babalar gibi bir soru. Bak dikkat et. Sana gel gel. Sana özel bir şey söyleyeceğim. Aşağıdakilerden hangisinde altı çizili sözcük? Yani böyle çizerler birilerinin hepsini. Altı çizili sözcük diğerlerinden farklı bir görevde kullanılmıştır der. Sen hepsini sıfat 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 sıfat, bir tane edat vardır. Yakaladığı anda soru senindir. Tansiyon düşünce bir adam onu hastaneye götürmüş. Bir adam kim burada? Belli mi? Ahmet mi, Mehmet mi? İn mi, cin mi? O zaman demek ki belgesiz sıfat. Buradaki de edat. Gördük mü? Onun bir bisikleti var. Bir bisikleti. Hocam bu sıfat. Peki birçok hayvan kış mevsiminde yiyecek bulamıyor. Birçok hayvan. O zaman ne yaptım bak ben? Belgesiz sıfat. İnsanların birçoğu dediğim zaman ne oluyor? Hangisi olduğu belli değil ve isimden önce gelmemiş. İsimden sonra gelmiş. O zaman bu zamirdir hocam. Anladık mı olayı? Sen çözdün bu işi be. Vallahi çözdün. Dikkat dikkat. Hocam bir sözcüğü cümlede sayı anlamında kullanılırsa cümlede sayı sıfatı olarak yer alır. Eğer bir sözcüğü cümlede herhangi bir anlamında kullanılırsa o zaman belgesiz sıfat olarak kullanılır. Ne demek istiyorum? Tüm kitapçıya sadece bir kitap almak için girdik. Yani bir adet sayı sıfatı. Elbet bir gün buluşacağız. Ne zaman olacağı belli değil ama bir gün hepinizi Ankara'da kahve içmeye davet ediyorum. O zaman ne bu? Belgesiz sıfat sevgili akıllı çalışkan öğrencim. Soru sıfatları. İsimleri soru yönüyle belirtmesi lazım. Hocam ne kadar çok konu var be. Ana dilin. Ana dilin bu. Vazgeçmek yok. 40 net yapacağız. Şimdi bak buraya. Soru sıfatında soru soracağız. Hangi konu? İsim belli mi? Belli. Yapıştır o zaman sıfat. Belgesi soru sıfatı. Konulardan hangisi? Hocam ismin önünde değil, ismin sonunda. O zaman demek ki bu zamir. Soru zamiri. Yani konulardan hangisi bittiydi cevap şu olur mu? Zamir bitti. O zaman ben ismi yerine kullandım bunu. O zaman zamir bu. Fark ettik mi? Ama yukarıda sıfat. İşte bu kadar basit sevgili arkadaşım. Şimdi aşağı inelim.
Nasıl bir gitar alacaksın? Şimdi ben bunu şöyle bir şey yapabilir miyim? Bak buraya. Nasıl bir gitarın yerine cümle kuralım. Mesela diyelim ki işte efendime söyleyeyim pahalı bir gitar alacağım. Şimdi ben bu pahalı sözcüğü gitar, nasıl gitar? Pahalı gitar. Hocam bana çak sıfatı. Soru sıfatı artık. Tamam mı? Hangi, kaç, ne gibi soru sıfatları isim çekim eki alarak soru zamirine dönüşebilirmiş. Bunları birbirine karıştırma demişim. Ne demek istiyorum? Hadi bakalım. Bu hafta ne kadar soru çözdün? Şimdi bak kaç, ne soruları isim çekim eki alması lazım. Ne kadar soru çözdün? İşte 100 soru çözdüm. Ben buna sıfat diyebilirim. Çünkü 100 soru. Ama ne kadar seviyorsun beni? İşte çok seviyorum. Bak burada sevmek fiil. Bu zarf o zaman değil mi? Peki aşağı in. Hangi deneme sınavı daha kaliteli? İşte kurul yayıncılığın deneme sınavı. O zaman ben burada ismini geçtiyse demek ki bu soru sıfatı. Ama hangisini alacaksın? Hocam bu işte bak burada hangi, hangisini, çekim ekini yakaladım. O zaman bu artık neymiş? Soru zamiriymiş. Gördün mü? Çünkü bir şeyin yerine geçiyor. Voleybol turnuvasında her okuldan kaçar takım? Üçer takım. Bu sıfat. Kaçar kaçar paylaşalım. Paylaşmak fiildi. O zaman bu da ne? Zarf. Tamam abi şöyle zarfı yazalım. Zarf. Lütfen bu ikisi arasındaki farkı iyi anla. Şimdi gelelim. Neye gelelim? Ünvan sıfatlarına gelelim. Ve şimdi burada aslında dikkat etmen gereken bir şey var. Bunu daha çok yazım kurallarında da görebiliriz. Bir ünvan dediğimizde kişinin makam, rütbe, meslek, sosyal statüsünü belirtiyor ya. İsmin başına veya sonuna yer alabilir. Tamam, eyvallah. Yarbay Kemal, Kemal Yarbay, Bakkal Nuri amca, Ahmet Efendi, Hakim Esra Hanım, Gazi Mustafa Kemal Paşa. Demek ki ben burada ismin başında veya sonunda ünvan sıfatını kullanabildiğimi bileceğim. Ama akrabalık ilişkilerinde sıfatlar küçük harfle başladığında unutmayacağım. Ne demek? Hocam şimdi şurada ben Nuri amca dedim. Bu Nuri amca benim amcam değil. Lakap muhtemelen. Ünvan yani sosyal statüsünde adamın marketinde böyle anılıyor değil mi? Evet. Ama şurada Ayşe teyze dediği zaman buradaki teyze adamın öz teyzesi mi? Evet. O zaman bu küçük yazacak. Ve burada mutlaka şunu bileceksin. Küçük olacak. Küçük. Ve Kamil büyük bir sevinçle Cem dayısına diplomasını gösterdi. Buradaki dayı da küçük olacak. Tamam mı? Bunu lütfen unutma. Tamam mı arkadaşım? Haydi bakalım gidelim, devam edelim. Şimdi adlaşmış sıfat. Hadi bakalım. Bak bu konu önemli hocam. Buradan soru gelebilir ha, haberin olsun. Çekim eki almış her sıfat adlaşmıştır. Oba, bak iddialı cümleye bak sen. Ne demek istiyor biliyor musun? Eğer ek geldiyse sıfat görevinden başka bir görevde kullanılabilir. Teknik direktör başarılı futbolcuya tebrik etti. Hangi futbolcu? Nasıl futbolcu? Başarılı futbolcu. Dikkat dikkat. Buradaki sıfat, buradaki isim. Ama öğretmen başarılılara ödevini verdi. Ödüllerini verdi. Başarılı insanlarken bu başarılılar olmuş. Çekim eki gelmiş ama ondan sonra bir isim yok. O zaman ben buna adlaşmış sıfat. Yani ek gelmiş sıfatken isimleşmiş. Gördün mü olayı?
Yaralı hastaneye kaldırıldı. Normalde bu aslında şöyle değil midir? Yaralı, yaralı adam. Adam isim, yaralı sıfat. Ama hocam bu yaralı virgül koymuşum farkındaysan. O zaman bu ne? Adlaşmış sıfat mı? Ha? Adlaşmış sıfat mı bu? Hocam yaralı burada isim ya, değil mi? Dolayısıyla sıfat olamaz yani bu. Bravo. Gençler ihtiyarların halinden anlamalıdır. Genç insanlar yerine gençler demişim. Adlaşmış sıfat olduğunu hop çaktık geçtik sevgili arkadaşım. Bak şimdi şuraya. Sana birleşik sıfatları göstereceğim. Sana birleşik sıfatları gösterdikten sonra da senin için bu iş tamamen oturacak. Anlamca kaynaşmış birleşik sıfat denen bir şey var. Ne demek biliyor musun bu? Çok basit. Adı üstünde bak. Anlamca kaynaşmış. Artık böyle kullanılıyor. Birden fazla kelimenin anlam kayması yoluyla birleştiği sıfatlardır. Birkaç öğrenci. Hangi öğrenci? Birkaç. Hocam ben bu birkaçı bir açayım şimdi. Normalde bu bir ve kaç. İkisi bağımsız birer tane soru ama birleşmişler. Tek başına bir tane sıfat olmuşlar. Demek ki bu anlamca kaynaşmış sıfat. Hiçbir suç. Aynı şekilde hiç ve bir. Bu birleşmiş. Vatansever gençler. Vatan ve sevmekle birleşmiş. Ağırbaşlı çocuk. Ağır ve baş sözcüğü birleşmiş. Demek ki bunlar anlamca kaynaşmış birleşik sıfat. Bunu bildik mi? Bildik. Bir de kurallı birleşik sıfatımız var. O neymiş sevgili arkadaşım? Hadi bakalım o zaman ona da. Bir sıfat tamlamasına yapım eki gelerek oluşturulan sıfat gruplarıdır. Hocam ne demek istiyorum biliyor musun? Bak buraya. Yarım asırlık proje nihayet tamamlandı. Şimdi yarım asır nasıl asır? Yarım asır. Ne kadar asır? Yarım asır. Asırlık proje nasıl proje? Asırlık proje. Şimdi sıfat tamlamasına bir de lık eki gelmiş. Farkında mısın? Yarım asırlık proje olmuş. Yani artık bir sıfat grubu oluşmuş. Nasıl proje? Yarım asırlık. Demek ki ben buna kurallı bileşik sıfat diyeceğim hocam. Oley. 5 parasız adam. Normalde 5 para sıfat, parasız adam sıfat. Ama ben bunu neyle sağladım? Bak dikkat et, sızla. 5 parayı adama bağlamam için sız getirdim. 5 parasız adam bir sıfat grubu oluşturdu ve bunu yapım ekiyle oldu. O zaman kurallı bileşik fiildir. Babam. Süpersin oğlum. Vallahi süpersin. Kız sen de yaptın mı? Bence yaptın. Bir isim tamlamasına yapım eki eklendiğinde oluşan sıfat gruplarıdır. Az önce dedik ya işte bu olay çok önemli. Çelik kasalı oda. Değil mi? Çelik kasalı oda. Efendime söyleyeyim su yeşili elbise. Demek ki ben şunu özellikle bileceğim hocam. Bu demek ki bizim için neymiş? Kurallı bileşik sıfatmış. Bir sıfat tamlamasında isimle sıfatın yeri değiştirilerek isme iyelik eki getirilmesi sonucu oluşan Hocam bu ne ya? Ne anlatıyorsun? Bırak burayı. Bak bak bak. Sana bir şey göstereceğim. Ayşegül Hanım mutfağa geniş bir ev satın aldı. Şimdi hocam normalde geniş mutfak değil mi? Hop hop geniş mutfak.
Ama bu ne olmuş? Mutfağı geniş ev. Nasıl ev? Mutfağı geniş. Normalde geniş ev, geniş mutfak olsaydı bitecekti cümle. Ama mutfağı geniş ev, ben bu evi nitelemek için araya ne getirdim bak? Bir tane ek getirdim. Bu da kurallı bileşik sıfattır. Gerisini boş ver aga. Emekli olduktan sonra denizi güzel iller. Aslında güzel deniz diyecektim ama denizi güzel il dedim. O zaman şu ikisi bunun sıfatı oldu. Al sana kurallı bileşik sıfat. Saçı beyaz çocuk. Normalde beyaz saç. Hop hop beyaz saç. Bu kendi başına bir sıfat tamlaması. Ama ben bunu çocuğun sıfatı yapacağım. Saçı beyaz çocuk. Şuradaki ı'yı getirdim. Demek ki bu da neymiş? Kurallı birleşik sıfat sevgili arkadaşım. Beyaz saçlı çocuk deseydim. Peki hocam. Beyaz saçlı çocuk deseydim. Burası kurallı birleşik sıfat değildi. Çünkü beyaz saçlı çocuk. Şimdi burada saçı beyaz, beyaz saçlı. O zaman ne olacaktı bak bu? Yapım eki getirilmiş şekilde kurallı birleşik düzeltiyorum. Bak şöyle göstereyim ben sana bir dakika. Şurada anlamca kaynaşmış demiştik ya. Bir de şurada ne vardı bizim? Kurallı bileşik sıfat neydi? Yapım eki getiriyorduk. O zaman hocam demek ki bu yine kurallı bileşik sıfat. Ama yapım eki getirilmiş. Yani şurada l, li olmuş. Oba bu ne be? Dur. Bekle. Bu var ya bu program beni çıldırttı. Heh, geldim. Beyaz saçlı. Şuradaki l, li yukarıdaki tanımın örneği. Ama sen en nihayetinde şunu bileceksin. Kurallı bileşik sıfat. Çünkü beyaz saçlı çocuk. Dolayısıyla burası sıfat, burası isim. Bu kurallı bir bileşik sıfat sevgili arkadaşım. Bir de ne var? Öbekleşmiş kurallı bileşik sıfatlar var. Öbekleşmiş artık yani bir öbek haline, bir grup haline gelmiş demek. Sonradan görme insanlar. Neyle bak? Sonradan görme. Eğer ben bunu çıkarırsam, bak çıkarttım. Sonra görme insanlar. Bu insanlara burası sıfat olacak mı? Olmayacak. O zaman demek ki ben bu dendan isim fiil ekiyle ne oldu? Sonradan görme insanlar dedim. Yani şuradaki görmeyi de görme insanlar. Demek ki den ve isim fiil, yani dendan ve isim fiille ben bir sıfat grubu oluşturdum. Bu da öbekleşmiş. Kaya gibi adam. Edat grubu. Şu gibi var çünkü. Abuk sabuk cevap. İkilemelerle kurulmuş. Abuk sabuk. Gözü yüksekte genç. D'da eki almış isimle öbekleşir. Gözü yüksekte genç. Nasıl genç? Gözü yüksekte genç. Arabasına düşkün adam. Sıfat İE'den durum eki alarak öbekleşmiş. Arabasına düşkün adam. Evine düşkün kadın gibi. Dolayısıyla hocam sıfata dair bilmediğin hiçbir şey yok. Ben sana gereğini yaptım. Sen de gereğini yapıp bunu hakkıyla izlediysen, hele bir de ah bir de sen krallar gibi sorunu çözüp de bunu pekiştirirsen Bana şunu söyleyeceksin. Hocam ben senin derslerini izledikten sonra senin bana önereceğin denemeleri, soru çözümlerini çözeceğim ve beraber sınava kadar ilerleyeceğiz dedikten sonra sevgili arkadaşım ben sana her zaman yardımcı olacağım. Bugünlük bu kadar. Yarınki dersimizde sözcük gruplarında, sözcük türlerinde yeni bir konuya geçiyoruz. Neye geçiyoruz sevgili arkadaşım? Tabii ki de artık zarflara ve fiillere geçiyoruz. O zamana kadar kendine iyi bak. Gerisini ben hallederim. Hoşça kal.